Selam arkadaşlar, Path of Exile 1 Secrets of the Atlas Expansion duyurusu dün gece yayınlandı ve yenilikte gelecek olan her şeyi bize gösterdiler. Şimdi ben size bu videoda canlı yayında neler tanıtıldı hepsini özetlemeye çalışacağım. Ondan sonra da yama notlarında neler vardı onlar hakkında konuşacağım. Şimdi burada hemen başlayalım. Burada tabi Expansion League olduğu için Endgame'de yeni bosslar, yeni değişiklikler var. Önce oradan başlıyor anlatmaya. Burada yüksek tier maplere geldiğimizde maplerde Egan diye biri çıkıyor karşımıza ve böyle bir şey oluyor. Memory Tier. Buna tıkladığımızda bu yeni endgame mekaniğini aktif etmiş oluyoruz. Bu da şu şekilde çalışıyor. Map'te bunu aktif ettikten sonra sonraki 3 tane map'i burada işaretliyor ve bu işaretli map'leri sırayla yapmamızı istiyor bizden. Bu map'leri ama oyun bize otomatik veriyor. Burada NPC ile konuşacağız birazdan. O NPC ile konuştuğumuzda map'i bize açacak ve o şekilde burada yapa yapa gideceğiz. Burada hideout'unuzda Egan geliyor ve bu seçeneği seçtiğinizde map'i otomatik açıyor. Bu map bütün atlasınızdan etkileniyor. Yani atlas ağacınızdaki her puan işliyor ve yanına istediğiniz scrapları, fragmentları falan koyabiliyorsunuz. Buradan da map seçimlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi map'e girdiğimizde influence'lı yaratıklar var. Burada şu mavi olarak da gözüken yaratıklar. Bunları kestiğimizde yük biriktiriyoruz. Bu yükler de bu sağ altta gösteriyor. Ve bu yüklerin de 3 farklı versiyonu var. Bunların üçü de size yeni bir skill veriyor. Bu skill'lerden bir tanesi düşmanları öldürdüğünüzde normal item değil daha değerli itemler atmasını sağlıyor. İşte mesela burada currency atıyor, burada scarab atıyor, gem atıyor. O tarz şeyler atmasını sağlıyor. Bunu kullandığınızda. Diğer bir skill düşmanlar öldüğünde tekrar geri canlanmalarını sağlıyor. Yani düşmanları iki kere kesiyorsunuz, loot'unu iki kere alıyorsunuz, XP'sini iki kere alıyorsunuz şeklinde. Diğer bir özellik de bastığınızda etrafınızdaki bütün canavarların özelliklerini size veriyor. Burada beleşten Headhunter buff'ı gibi düşünebilirsiniz. Canavarların ortasına geçip bastığınızda bütün buff'larını kazanıyorsunuz. Şimdi bunların tabi hepsinin cost'u var. Mesela bu sağ altta görüyorsunuz burada 250'ye kadar biriktirmiş. Aslında mesela 30 gidiyor burada ve bir saniye sonra tekrar falan kullanabiliyorsunuz. Yani bu maplerdeki amacımız bunları biriktirmek. İşte buradaki canavarlardan currency düşürmeye çalışmak ve tekrar tekrar canlandırıp lootlarını bu şekilde almaya çalışmak. Yani bu mapler aslında yandan size ekstra beleş mapler veriyor. O beleş maplerde bu mekaniği yaparaktan ilerletiyorsunuz ve daha fazla loot almanızı sağlıyor. Şimdi burada bir de map'in boss'unu kestikten sonra size altar seçeneği geliyor. Bu altar seçeneği de şu şekilde çalışıyor. Burada art arda yapmamız gereken map'ler vardı ya. Bunu seçtiğimizde diğer map'i etkiliyor. Sonraki seçtiğimizde diğer map'i etkiliyor. Bunlar böyle 1-2 1-2 gidiyor. En son map'te de her şeyi bufflamış oluyoruz. Burada da bayağı değişik değişik buff'lar var gibi. Bunlar daha hepsini göstermediler ama şu an burada gösterdikleri mesela Rare ve Unique canavarlar direkt %200 quantity of pedal atar diyor. Bu pedal dedi şu aşağıda biriktirdiğimiz özellik onları daha iyi biriktirmemizi sağlıyor. Boss daha fazla atar, %500 atar diyor. Bu şekilde bir özellik veriyor. O özelliği de ikinci map'te burada görebiliyorsunuz. Bunlar böyle 1-2 1-2 gidiyor her map açtığınızda. Ve bu map'leri takip ettiğinizde en sonunda bir tane boss'u oluyor. Bu boss'ların 3 farklı versiyonu var. Bunlar zaten bizim bildiğimiz boss'lar, sadece biraz daha farklı versiyonları gibi. İşte mesela burada Innocence boss'u var. Onun biraz daha farklı versiyonunda savaşıyorsunuz.
Benzer skill'leri atıyor. Tabi burada yeni skill'leri de var. Aynı şekilde burada mesela Sirus var. Sirus'un bir küçük versiyonu gibi. Ve bunları kestiğinizde bunlar size fragmentlarını düşürüyor. Bu fragmentlarda yeni bosslar açıyorsunuz. Yani şu an oyuna 3 tane yeni endgame boss'u eklendi. İşte bunlar mesela Maven gibi, Elder gibi, Shaper gibi bosslar. Ama bunlar Voidstone atmıyor. Bunlar sadece ekstra içerik gibi düşünebilirsiniz. Ve bunların da kendine özel olayları var. Bu büyük bosslarda kendi özel arenaları var. Tabi direkt özel boss savaşı. O şekilde de bunları farmlıyoruz. Yani şu an endgame'de yeni gelen özellik şu şekilde. Yüksek tier maplere geldiğinizde, ki büyük ihtimal burada tier 14 ve üstü maplere geldiğinizde map'inizde bir tane eleman geliyor. O elemanı tıkladığınızda size memory haritası oluşturuyor. Yani haritaları sırayla takip edeceğiniz bir yol oluşturuyor. Bu yollar bu arada rastgele oluşuyor. Yani hangi map'te çıktığına göre sonrasındaki map'ler oluyor. Ona göre de map'leri biraz ayarlamak gerekiyor aslında. Ondan sonra o map'leri sırayla yapıyorsunuz. Bu map'leri yaparken pedal topluyorsunuz. O pedallarla birlikte ekstra skill'ler kullanabiliyorsunuz. İşte canavarların köne satmasını sağlayabiliyorsunuz bu skill'lerle veya tekrar canlandırıp kesebiliyorsunuz ve onların modlarını çalabiliyorsunuz. Bu şekilde bir mekanik yapabiliyorsunuz. Ve en son map boss'unu kestiğinizde altar seçiyorsunuz. O altarla da 1-2 1-2 gidiyor. Bu memory yolunun en sonunda da boss'la savaşıyorsunuz. O boss'ları keserseniz de fragment'la bu üst seviye boss'lara karşılaşıyorsunuz. Şimdi bu boss'larda da şöyle bir olay var. Hepsinin kendine özel unique item var. Bir de burada fark etseniz farklı işaretli itemler düşüyor. Şimdi bu farklı işaretli itemler de yeni tür item versiyonları. Bunlar da şu şekilde çalışıyor. Bunların üstünde Memory Strength diye bir özellik oluyor. Burada mesela 98 yazıyor. Bu sayı 100'e ne kadar yakın olursa gelen modların tier'i o kadar yüksek oluyor. Mesela bu 98 açtığında iki tane tier 1 modu var. Sonra siz bunu craft yaptığınızda da bu arada yüksek tier modlar geliyor ama bu strength'e düşürüyor. Mesela bunu exalt attığınız tier 1 mod gelecek ama bu işte 70'e düşecek diyelim. İşte bir daha exalt attığınız bu sefer tier 2 tier 3 gelme şansı olacak. Yani bu sayı azaldıkça düşük tier'lerde gelmeye başlıyor. Ama sayı ne kadar yüksekse ona göre yüksek tier'li modlar geliyor. Yani burada amacımız büyük ihtimal güzel bir tane rare base'de yüksek strength'te bulup açtığımızda işte 4 tane 5 tane T1 güzel bir rare item yakalamaya çalışmak olacak gibi. Burada ekstra map'ler de var bu bosslardan düşen. Bunlar da T16 map ama T17 modları var. Burada mesela ekstra currency modu, ekstra map modu, ekstra scarab modu falan geliyor map'in üstüne. Ve T17'deki map modları geliyor ama T16'da yapıyorsunuz ve corrupt değiller. Yani bunlara chaos orb basmadan da rolleyebiliyorsunuz. Yani scoring basabilirsiniz, alteration, alchemy tarzı şeyler basabiliyorsunuz gibi duruyor. O şekilde T16 özel maplerde düşüyor bu bosslardan. Bu itemleri craftlamak için de 3 tane craft malzemesi eklemişler. Craftlardan ilki normal iteme direkt 0 ile 100 arasında rastgele bir sayıda bu strength özelliğini ekliyor ki ne kadar yüksek olursa yüksek tier modlar o kadar yüksek geliyor. Buradaki diğer bir currency de bütün strength'i yok ediyor ama itemdeki düşük tierli modların tier'ini yükseltiyor. İşte mesela bütün modlar tier 1, bir tanesi tier 3 diyelim. 60'da strength'i var. O 60'ı yok ediyor. Onu mesela tier 2'ye veya tier 1'e yükseltiyor. Ve en son burada bir tane var. Bunu bastığınızda map'inize strength modları ekliyor. Burada yaptığında %20 daha az quantity kazanıyorsunuz. Daha fazla memory strength topluyorsunuz. Map'lere basaraktan da böyle daha fazla o strength özelliği ekleyebiliyorsunuz. Burada oyuna Shaper Exalt eklemişlerdi. Bunu Shaper'e eklemişler.
Elder Exalt'ında Elder'ı eklemişler. Onu burada gösteriyorlar. Burada şu an 6 tane Influence Orb var. Bunları kullanabileceğimiz bir tane kafalık tarzı bir unique ekleyeceklermiş. Onu burada teaser'ını yaptılar ama kendisini göstermediler. Atlas ağacında da bu lig için bayağı bir puan eklemişler. Yani bu mekaniği güçlendirmek için burada Atlas puanlarını eklemişler. Burada oyunda Gold aynı şekilde duruyor. Yani oyundan Gold'u kaldırmamışlar. Hatta bu şehir mekaniği de kaldırmamışlar. Onlar aynı şekilde duruyor. Bu Gold'u kullanma olayını biraz daha iyileştirmişler. Burada mesela Faustus yine duruyor. Faustus'tan item trade yapabiliyorsunuz currency'lerinize. Ve bu Faustus Act 6'dan itibaren açılacakmış. Skill ağacında geri alabiliyordunuz gold karşılığında. Burada Act 1'den itibaren Act'lerdeki NPC'lerden yapabileceksiniz. Yani mesela Act 1'de direkt Bester'le konuştuğunuzda skill puanını gold karşılığında değiştirebileceksiniz. O özelliği de bu şehirlerdeki NPC'lere eklemişler. Ve burada Mercenary of Tartus yeni lig mekaniği. Şimdi benim az önce gösterdiğim şey expansion mekaniğiydi. Bu yeni gelen şey ise lig mekaniği. Bu lig mekaniğinde yanımıza companion alıyoruz. O da şöyle oluyor. Her map'te karşınıza böyle elemanlar gelecek. Bu elemanlara tıkladığınızda üzerindeki itemleri görebiliyorsunuz. Kullandığı skill'leri görebiliyorsunuz ve üstündeki currency'yi görebiliyorsunuz. Şimdi bunlara 3 tane seçenek var. Burada hayır derseniz gold veriyorsunuz ve sizin yanınızda savaşıyor. İtem al derseniz bu itemlerden bir tanesini seçiyorsunuz. O itemi alıyorsunuz. Exile derseniz de onu gönderiyorsunuz. Şimdi ama burada hangi seçeneği seçerseniz seçin onunla savaşıyorsunuz. Yani burada hayır dediniz, parasını verdiniz ama önce savaşıp kazanmanız lazım bu yanınıza çağırmak için. İşte item alacaksınız, savaşmanız lazım. Ve exile yapacaksınız, savaşmanız lazım. Yani hangisini seçerseniz seçin bununla savaşıyorsunuz. Sadece burada çarpıya basıp dümdüz yürürseniz savaşmıyorsunuz. Ve bunlar da aura falan açabiliyor bu arada. Yanımıza ekstra aura açacak şekilde yapabiliyoruz. Bunlar itemlerini değiştirebiliyoruz. Kendimiz itemler verebiliyoruz. Bunlar ölse de o itemler gitmiyor bu arada. O itemler sabit kalıyor. Bunlar öldüğünde gold verip tekrardan geri canlandırabiliyoruz. Ama aynı yerde canlandıramıyoruz. Mesela işte boss'tasınız, öldü diyelim. Boss'ta tekrar geri canlandıramıyorsunuz. Yani hideout'unuza gidip oradan geri canlandırmanız gerekiyor. Bunlar özel gemlerini de alabiliyorsunuz. Bazılarında özel gemler oluyor. Mesela işte Molten Well gemi var burada. Bunun gibi böyle böyle özel gemleri var. Bu özel gemleri de bunları kestiğinizde alabiliyorsunuz. Ama onlar tabii rastgele olaraktan geliyor. Burada ekstradan bunlara özel unique itemler olabiliyor. Mesela bu unique ayakkabı sadece bu elemanlara özel oluyor ve onu kestiğinizde kazanabiliyorsunuz. Yani normal düşmüyor. Bunu bulacaksınız maplerde. Üstünde bu item olacak. Bu iteme take item diyeceksiniz. Keseceksiniz. O itemi öyle alabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde gelen unique itemler de varmış. Sadece bunlara özel. Ekstradan bir de bunların kendine özel modlu itemler oluyormuş. Yani bunların üstteki itemler bildiğimiz normal bizim giydiğimiz itemler gibi. Ama bazılarında özel modlar oluyormuş. Mesela bunda minyonun vurduğu fire damage'ı kaosa çeviriyor. Bunun gibi her çeşitten farklı farklı modlar varmış. Onları da almak istiyorsan işte burada take an item deyip itemlerini alabilecekmişiz. Ama bu modları almak tabii ne kadar iyi olacak bilmiyorum. Yani o modu alacaksınız. Yanında iyi modu olması lazım. Veya işte o modu fracture falan yapmanız lazım. Üstüne bayağı bir craft yapmak gerekecek gibi. Ve bu NPC'lerden 3 tane alabiliyorsunuz hideout'unuza ama yanınızda sadece bir tanesini taşıyabiliyorsunuz. İşte diğer ikisi hideout'ta bekliyor.
İstediğiniz zaman onları değişebiliyorsunuz. Yani bu lig mekaniği de bayağı basit bir lig mekaniği. Maplerinizde böyle elemanlar geliyor. Onlar da bakıyorsunuz, savaşıyorsunuz. İşte onlar da yanınıza alabiliyorsunuz. Aura falan açıyorsa yanınızda dolaştırabiliyorsunuz. İtemlerini falan takabiliyorsunuz. O şekilde basit bir lig mekaniği de eklemişler oyuna. Şimdi burada Settlers mekaniğini oyuna komple eklemişler. Yani ben bunu eklemelerini beklemiyordum ama yapmışlar. Bütün Settlers'ı aynı şekilde oyuna eklemişler. Ama tabii biraz daha güzelleştirmişler. Artık upgrade yapmanıza gerek yok. Her yer en üst seviyede upgrade edilmiş şekilde geliyor. Onun dışında yine gemi gönderiyorsunuz. Yine tarlanız var. Yine maplerde ore'lar çıkıyor, madenler çıkıyor. Onları topluyorsunuz. Recombination'da craft yapıyorsunuz falan. O tarz şeylerin hepsi aynı şekilde duruyor. Sadece rune craft olayını kaldırmışlar. Yani artık silahınıza rune modları ekleyemiyorsunuz. Onu değiştirmişler. Burada gemi gönderip yine tatlılar alabiliyorsunuz. Ve diğer bir şeyde gemi gönderip rünler yine geliyor ama bu rünler artık farklı bir şekilde geliyor. Bu rünleri Mastery'ye basıyorsunuz ve Mastery'yi değiştiriyorsunuz. Yani skill ağacındaki Mastery'lerden bir tanesini tıklayıp başka bir Mastery'e değiştiriyorsunuz. Burada verdiği özel şeylere. Bunlardan da aynı türden bir tane kullanabiliyorsunuz. İşte burada farklı farklı olanları var. Bunlar da bütün listesi çıktığında oradan işte burada uygun olacak varsa kullanılabilir. Yani bu silaha rün basmayı kaldırmışlar. Onun yerine skill ağacındaki Mastery'ye basıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Burada Recombinator'lara ekstra bir özellik daha eklemişler. Yani normal eski şekilde kullanabiliyorsunuz Recombinator'ları ve PoE 2'deki gibi kullanabiliyorsunuz. PoE 2'deki de şöyle oluyor. Burada iki tane item var. İkisinde de modları seçiyorsunuz. Mesela buradaki fiziksel damage, buradaki fiziksel damage. Bunları seçiyorsunuz. Bu itemlerin birleşme şansını gösteriyor. Mesela %8'miş diyelim. Bastığınızda %8 şansla ikisini birleştirip bir item veriyor ya da itemi yok ediyor. Bu şekilde de şansları görüp sadece o iki modun olduğu bir item alabiliyorsunuz ya da eski usulle de craftlayabiliyorsunuz. Şuradaki soru işaretine bastığınızda direkt bu şekilde olmuyor. Eski usulle itemleri birleştiriyor. Hangi modlar birleşirse birleşiyor. O şekilde de yapabiliyorsunuz. Skill ağacına tabi bu Settlers mekaniği için skill puanları eklemişler. İşte bu barları falan daha iyi toplamak için veya diğer mekanikleri yaparaktan bu malzemeleri toplamak için yapmışlar. O sesli düşmanları keserseniz direkt dust topluyorsunuz. Harvest yaparsanız Harvest'taki Life Force'lar Life Force yerine crop veriyor. Yani oradaki bitkilerden veriyor. O şekilde de puanlar eklemişler bu Atlas ağacına. Bu Kalgur mekaniği için ekstra scarab da eklemişler. 3 tane scarab'ı var ve bu şekilde oyuna bu lig mekaniğini eklemişler. Burada Jun'da değişiklikler yapmışlar. Değişeceğini Mark söylüyordu. Burada o değişiklikleri açıklıyor. Jun'da artık Katerna'yı ayrı bir savaş olaraktan ayırmışlar. Yani Jun yaptığınızda siz buranın XP'sini doldurdunuz. Safe House'u açtınız. Güzel. Ama sonrası yok. Yani Safe House'u açtık. Artık buranın XP'sini doldurma diye bir şey yok. Katerna'yı ayrı savaş yapmışlar. Katerna da şu şekilde düşüyor. Buradaki liderleri öldürdüğünüzde onlardan Syndicate Medallion diye bir item düşüyor. Bu itemle direkt Katerna'ya giriyorsunuz. Katerna ile savaşıyorsunuz. Burada Katerna Savaşı'nda biraz değiştirmişler. Artık böyle çok bekleme olaylarını falan kaldırmışlar. Biraz daha boss savaşını değiştirmişler. Ve burada başka bir ödül yok bu arada. Yani bu aşağıya girdiğimiz ödül aldığımız şeyler falan onları komple kaldırmışlar. Artık Katerna biliriz boss savaşı.
Kesiyorsunuz. İtem atıyor. O şekilde bir savaş olmuş. Burada ödül olaraktan Veiled Orb atıyordu. Onu artık Veiled Exalt Orb atıyor. Aynı şey, sadece ismi değişmiş versiyonu. Burada normal kendi unique'leri vardı. O unique'leri değiştirmişler bu arada. O unique'lerin Veil'inde artık kendi özel modları geliyor. Mesela işte burada bir tane kalkan gösteriyor. Minyon kalkanı. Onda Spectre özel modlar geliyor. Burada Veiled Chaos Orb oyuna eklemişler. Bu ama Katarina'dan düşmüyor artık. Bu Safe House liderlerinden düşüyor. Yani bu maplerdeki farmladığımız Safe House'lardan Chaos Orb'u farmlayacağız. Katarina'nın kendisinden ise Veiled Orb'u farmlayacağız. Katarina'ya ekstra bir tane daha loot eklemişler. Old Flame Ember diye. Bu Ember'larda maplerinize ekstra canavarlar ekliyor. Yani bunu Scarab gibi map'inizin yanına koyuyorsunuz. Map'inize ekstra canavarlar ekliyor. O canavarların da işte kendine özel olayları oluyor. Mesela burada bir tanesini gösteriyor. Map boss'unu kesiyorsunuz. Tekrar geri canlanıyor şeklinde. Veya burada bir tanesini gösteriyor. Rare canavarları kestiğinizde sonraki rare canavara o modlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Böyle çok güçlü bir rare canavar yapabiliyorsunuz. O şekilde farklı farklı old flame'ler eklemişler. Bunları da bu şekilde map device'a koyabiliyorsunuz. Aynı anda 2-3 tane koyabiliyorsunuz. Ya işte birazdan Scarab, biraz bundan koyabiliyorsunuz. Safe House'daki ödülleri değiştirmişler. Artık böyle Katarina'dan ödül almadığımız için, sadece kendi Safe House'lardan aldığımız için onları bayağı değiştirmişler. Özellikle bu craft olayını bayağı değiştirmişler. Süresini bayağı bayağı uzatmışlar ve yaptığımız craft çeşitlerini değiştirmişler. Mesela burada Tainted Currency'lerle craft yaptırıyor. Burada mesela Elder Currency'lerle craft yaptırıyor. Aynı şekilde normal currency'lerle craft yaptırıyor ama çok daha fazla seçenek veriyor. Mesela burada amuleti craftlıyor ve burada Reflective Mist veriyor. Yani burada bunu mirrorlayabiliyorsunuz. Modlarını 2'ye katlayaraktan veya işte eksi 2'ye katlayaraktan. Burada unique'lere de Vaal Orb atabileceğiniz özel bir currency eklemişler. Bu sadece buradan yapılıyor ve unique'lere ikinci implicit'i ekleyebiliyorsunuz bunun sayesinde. Yani bastığınızda tekrar basabiliyorsunuz bunu ve basaraktan ikinci implicit falan gelebiliyor. Ama tabi burada itemi yok etme şansı da her zaman oluyor. Buradan da böyle saçma salak unique'ler çıkabilir. Burada normal kendi ödüllerini de bayağı değiştirmişler. Mesela burada direkt bir stack currency atar diye bir oda eklemişler. Direkt 20 tane chromatic orb atıyor mesela, işte 40 tane armor'u scrap atıyor. Onun gibi bir stack currency atan odayı da eklemişler. Jun'daki craftları da artık Jun'daki unveil'lerden açmıyoruz. Bunlar da map'lere eklemişler. İşte burada hepsinin ayrı ayrı map'i var. Genellikle kırmızı tier map'lerde. Onların map boss'unu kesmeden önce girişinde crafting recipe oluyor. Tıklıyorsunuz. Direkt otomatik buraya craft'ı açılıyor. Şimdi burada kısaca bir özetlemem gerekirse yeni expansion'da map'lerimizde bir tane eleman geliyor. O elemanı tıklıyorsunuz ve sonraki map'lerinizi influence'lıyor. O map'leri de kendi açıyor. Yani size beleşten map'i veriyor. O map'lerin içinde ekstra canavarlar çıkıyor. O canavarlar size 3 tane yeni skill veriyor. Bu skill'lerle canavarları tekrar canlandırabiliyorsunuz. Canavarların modlarını kazanabiliyorsunuz veya canavarların currency atmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde map'leri yapıyorsunuz. Map'in sonunda map boss'unu kestiğinizde altar çıkıyor. O altarla da sonraki map'inizi bufflayabiliyorsunuz. Map'lerin sonunda boss oluyor. O bosslar 3 farklı versiyonu var. Onları kestikten sonra da asıl bosslara erişim sağlıyorsunuz fragmentlarla birlikte. O asıl bossların da kendine özel dropları oluyor. Özel T16 map'ler atıyor. Bunun yanında ekstra özel item base'leri atıyor. Bu item base'lerinde üstünde bir sayı yazıyor. O sayı ne kadar yüksekse ona göre tier 1 modlar daha fazla geliyor. Bunu da craft yapmak için kullanabiliyoruz. Bu şekilde yeni bir endgame özelliği eklemişler.
Bunun yanında lig mekaniği olarak da Mercenary eklemişler. Map de karşınıza geliyor. İsterseniz savaşıyorsunuz, yanınıza alıyorsunuz. İsterseniz de öldürüyorsunuz, itemini alıyorsunuz. O şekilde yanımıza alabileceğimiz bir Mercenary sistemi eklemişler. Jun'u değiştirmişler. Jun da artık Katarina kendi başına özel bir savaş olmuş. Daha çok safe house'ları açma üzeri mekanik haline gelmiş. Settlers Ligi'ni komple eklemişler ama artık şehri yükseltmeyle uğraşmıyoruz. Her şey en üst seviye. Onun dışında birebir aynı mekaniği direkt oyuna eklemişler. Ve son olarak da burada bir sürü quality of life yapmışlar. Şimdi genel olaraktan oyuna gelen şeyler bu şekilde. Şimdi burada yama notlarını da kısaca bir inceleyelim. Şimdi burada yama notlarını ben tabii tek tek okumayacağım. Burada biraz daha özetleyerekten gitmeye çalışacağım. Yeni endgame mekaniğini anlatıyorlar. Burada yeni bu lig mekaniğini anlatıyorlar. Endgame değişleri. Burada artık endgame bosslarında öldüğünüzde XP'niz gitmiyor. Yani işte Sirus'a gireceksiniz. XP'niz var. Biraz daha XP alayım öyle gireyim demenize gerek yok. Artık ölseniz bile XP'niz gitmiyor endgame savaşlarında. Atlas memorilerini komple oyundan kaldırmışlar. İşte bu Einhar memory, Kiraç memory falan öyle şeyler vardı. Artık öyle bir şey yok. Direkt hepsini oyundan kaldırmışlar. Breach Splinter'ları artık otomatik toplanıyor. Yani bir işi yaptınız. Splinter düşmüyor düşmüyor. En sonunda toplu Splinter olaraktan atıyor. Bunu inşallah oyundaki diğer yerlerde eklerler. Elder Guardian ve Conqueror maplerine Horizon Orb basaraktan değiştirebiliyoruz influence'ını. Burada bu mapleri geri eklemişler. Burada bu mapleri kaldırmışlar. Burada geri gelen maplerden Canyon map'i fena değil. Burada Park map'i fena değil. Bunlar güzel geri gelmiş. Burada genel olarak kötü mapler gitmiş. Yani normal iyi maplerin hepsi aynı şekilde duruyor. Burada Settlers'ı normal oyuna eklemişler. Onun hakkındaki şeyleri anlatıyor. Betrayal aynı şekilde şundaki değiştirerek söylüyor. Benim özetlediğim şeyler, ekstra özel bir şey yok. Şimdi burada tabii asıl önemli olan skill dengelemeleri. Burada çoğu skill'i bufflamışlar bu arada. Yani baya baya bir skill'e buff atmışlar ama birkaç tanesini de nerflemişler. Burada ben her skill'i tek tek okumayacağım. Yani buraya gelip direkt skill'lere tek tek bakabilirsiniz. Ben özellikle dikkatimi çekenlere bakacağım. İlk olaraktan Animate Guardian. Artık Animate Guardian öldüğünde itemleriniz gitmiyor. Direkt yani itemleri giydiriyorsunuz. Animate Guardian'ınız öldü diyelim. O map'ten çıkıyorsunuz. Hideout'unuzda Animate Guardian'ı geri çağırıyorsunuz. Bütün itemler tekrar o şekilde geri doğuyor. Ki bu çok büyük bir özellik. Yani benim minyon oynamamamın en büyük sebebi Animate Guardian'ı ayarlamak. Bu özelliğin gelmesi çok güzel olmuş. Onun dışında burada Blight'ı bufflamışlar. Chaos skill'lerin hepsinin damage'ini arttırmışlar bu arada. İşte Blight'tır, Essence Drain, Contagion, Bane, Soul Rend hepsinin base damage'ını 250 ile 500 arasında arttırmışlar. Ki bu damage'lar güzel. Oynanır hale getirecek kadar güzel mi? Onu bilmiyorum. Test edip bakmak lazım. Ama en azından buff atmaları güzel. Burada Exsanguinate'in de damage'ini arttırmışlar. Yani Exsanguinate Seismic Trap tarzı bir şey oynamak istiyorsanız onu da burada damage'ini bufflamışlar. Burada Fire Trap'in damage'ini bayağı nerflemişler. Yani direkt 500 damage'ini kısmışlar. Özellikle RF oynayanlar için biraz kötü haber. Burada damage over time'ını bayağı düşürmüşler. Frostblade'i direkt %30 damage'ini azaltmışlar. Aynı şekilde Catabasis'te damage'ini azaltmışlar. Lightning Strike aynı şekilde %50 less damage yemiş bu da. Veya Lightning Strike of Arcane aynı şekilde %50 less damage. Damage'ini direkt yarıya düşürmüşler. Molten Strike'ın damage'ini bu da %60 less'e çekmişler. Zaten bu %50 idi. Bunu %60'a çekmişler.
Ve 5. Auto atağın vurduğu %800'ü de %600'e çekmişler. Bu Molten Strike of Zenith'in de damage'ini bayağı bayağı düşürmüşler. Normal Molten Strike'ın da damage'ini bayağı düşürmüşler. Power Siphon'ın effectiveness'ını biraz düşürmüşler. Bu effectiveness fena değil. Yani bayağı %50 düşürmüşler direkt. Power Siphon'ın oynanışını etkiler ama oynanışını o kadar etkiler mi bilmiyorum. Yani normal bizim yaptığımız Power Siphon yani damage'i ne kadar kötü olur bilmiyorum. Çünkü skill genelde damage'ini crit'ten ve crit bullet'ten aldığı için o yandaki damage'inde bir etkileme yok. Sadece base damage'inde biraz bir düşürme var. Yani bu büyük ihtimal çok çok fazla etkilemez ama damage'inde bir düşürme yapmışlar. Burada Spellslinger'ın Mana Reservation'ını bayağı düşürmüşler. Spellslinger için skill ağacında bir puan da değiştirmişler. Mana Reservation hatta Mastery'ydi galiba. Yani Spellslinger'ı bayağı oynatmaya çalışıyorlar. Bu Mana Reservation'da en büyük sıkıntısıydı. Bunlarla birlikte belki oynanabilir bir hale gelebilir. Burada Splitting Steel direkt return'ü kaldırmışlar. Bu Splitting Steel türlerinde skill'leri baya baya etkilemiş yani. Onların geri dönmesiyle birlikte inanılmaz damage attığı build'ler vardı. Onlar direkt kaldırmışlar yani artık geriye dönmüyor bu Splitting Steel. Ve tabi burada Cold Dot skill'lerini de biraz bufflamışlar. İşte burada Winter Tide, Brand, Cortex'tir, Cold Snap'tir falan. Cold Dot damage'lerini de birazcık arttırmışlar. Vaal skill'lerinde aynı şekilde Vaal Blight'ı bufflamışlar. Vaal Cold Snap bufflamışlar. Vaal Lightning Strike'ı nerflemişler. Support gemlerinde Arcane Surge'un verdiği spell damage'ı arttırmışlar. Cast speed'i arttırmışlar. Cast speed direkt 20 sabit veriyor ama mana regen'ini biraz düşürmüşler. Archmage'in verdiği damage'ı düşürmüşler. Burada %19 veriyordu son seviyede. Şimdi %16 kadar düşürmüşler mananıza göre. Bu Archmage oynanamaz hale getirir mi bilmiyorum ama damage'ini etkiler. Burada Spell Echo ve Unleash gibi bu caster support gemlerini birazcık bufflamışlar. İşte manasını falan birazcık düzeltmişler. Biraz caster oynatmaya çalışıyorlar. Burada Return Projectile'ı nerflemişler. Damage'ini azaltmışlar. Bu Ascendancy değişikliklerinde Berserker'ın puanlarını bayağı bir değiştirmişler ki burada genelde kullanılmayan puanları değiştirmişler ama yine çok kullanılacak puanlar da yapmamışlar gibi, özellikle bu benim Berserker'da gördüğüm. Ve Champion'da Fortify olayını bayağı güzelleştirmişler. Bu Fortify 15 Fortify vermiyor. Maksimum Fortify'ınız kaçsa ona eşitliyor. Ve bundan sonraki puanı da kaldırmışlar. 20'den sonraki her Fortify'ınız için %3 More Armor, Evasion ve Attack Speed olacak şekilde yapmışlar ki bu puan bayağı güzel duruyor. Burada Guardian'da %50 Increase Reservation Efficiency of Skill eklemişler. Yani Aura Bot falan oynuyorsanız burada inanılmaz bir Reservation eklemişler. Hierophant'ı burada inanılmaz nerflemişler. Hierophant'in şuradaki puanından %50 less mana cost'u kaldırmışlar. 25 Reservation'da kaldırmışlar. Onun yerine de %1 mana regen eklemişler. Yani burada inanılmaz bir mana azaltmayı kaldırmışlar. Bunu kullanarak yapılan bir sürü build vardı. Onlar direkt yok edecek kadar inanılmaz bir nerf bu. O tarz build oynuyorsanız burada inanılmaz bir nerf yemiş Hierophant'te. Burada Saboteur'e yeni Ascendancy eklemişler. %50 şansla projectile'ler geri geliyor ve random yene gidiyor. Yani Nimis'in yarısını eklemişler gibi. Burada Trickster'ın puanlarını nerflemişler. Mastery başına %3 more damage vardı. Onu %2'ye düşürmüşler ki bu damage'ini biraz azaltır. Ve burada Body Armor'ı ve Cast'tan aldığı Evasion Energy'ı da düşürmüşler. Burada Elementalist'teki şu Shaper of Flame, Shaper of Winter ve Shaper of Storm puanlarını değiştirmişler. Sizin vurduğunuz damage türünü eşitlemenizi istiyordu. Mesela siz Shaper of Storm'da Lightning ile vurursanız daha etkili oluyordu. Bunu kaldırmışlar. Artık neyle vurursanız vurun daha etkili olacak şekilde yapmışlar. Bu Cold'da da aynı şekilde illa Cold'da vurmanıza gerek yok. Direkt normaline kaldırmışlar.
Ve düşmandaki chill yükü başına daha az damage vuruyor ve daha fazla damage yiyor. Yani burada hem damage hem defans olacak şekilde güzel bir güncelleme yapmışlar. Shaper of Flames'i de bunu nerflemişler. %25 more damage'ı kaldırmışlar. Direkt damage nerf olaraktan eklemişler. Buradaki golem puanlarını birleştirmişler. Burada artı 1 golem burada var. Artı 2 golem burada var. Artık direkt buna artı 2 veriyor. Ve buradaki Elemental Damage Immune'u buna eklemişler. Elemental Damage Immune olmanızı sağlıyor. Yani burada artık 2 puan yok. Tek bir puan var gibi. Ve ekstra bir puan daha eklemişler. Yani bunların hepsinin ayrı. Şurada bir tane daha puan var. O puan da Herald'ların mana reservation'ını arttırıyor ve Herald'ların buff efektini %60 arttırıyor. Yani Herald üzerine bir build yapmak isterseniz de Elementalist'e onu yönlendirmişler. Ascendancy'lerde bu kadar bu arada. Diğer Ascendancy'lerde hiçbir şey ellememişler. Skill Tree'de bu Elemental Mastery'yi nerflemişler. Yani %25 şansla düşman resistlerini tersine çeviriyordu. Bunu %15'e düşürmüşler ki bu bayağı etkili bir nerf. Özellikle böyle çok projectile atmayan bir şey oynuyorsanız bunu proclamanız biraz daha zor olacak. Insta Leech'i %10'dan %5 düşürmüşler yine Mastery'ye. Ve burada Wand Mastery'sinde Unnerve on hit veriyordu. Bunu kaldırmışlar. Onun yerine Spell Slinger Reservation eklemişler. Yine Spell Slinger oynaması için uğraşmışlar. Burada daha fazla değişiklik varmış. Özellikle Caster ve Cold Damage için ama daha onları yazmaya vakti olmamış. Onları da ekleyeceklermiş sonradan. Burada unique itemlerde değişiklikler var ama çok önemli bir değişiklik göremedim. Sadece burada gördüğüm Diadem'den artı bir leveli kaldırmışlar. Bu Jun'dan gelen kafalıktı. Katarina'dan düşen ondaki artı bir leveli kaldırmışlar. Ve Ralakesh'i değiştirmişler. Ralakesh artık bütün charge'larınızı maksimum yapmıyor. Bir tane charge'ı seçiyor, onu maksimum yapıyor. İşte mesela sadece Endurance charge'ı, sadece Frenzy, sadece Power Charge, sadece onlardan bir tanesini full sayıyor. Diğerlerini hiç ellemiyor. Onu o özelliği eklemişler. Yani artık 3 farklı Ralakesh var gibi düşünebilirsiniz. Movement Speed'ini geri vermişler ve Immune to Corrupted Blood özelliği eklemişler. Burada item değişiklikleri var. Burada Divination Scarab of Plenty'yi birazcık daha bufflamışlar. Kart farmlayanlar bunu kullansın diye. Burada %1000 increase şansı çıkarmışlar. Titanic Scarab of Legend, artık bunu bir tane kullanabileceksiniz. İki tane kullanmak yerine. Scarab'lar için daha fazla değişiklik varmış ama daha yazmaya vakitleri olmamış. Onlar yazacaklarmış. Orb of Regret'in drop şansını bayağı azaltmışlar. İnsanlar biraz daha Gold'da respec yapsın diye herhalde bunu düşürmüşler. Burada itemlerde gelen Life ve Mana Leech'i prefix'ten suffix'e çekmişler ki bu bayağı iyi. Özellikle silah craftlarken işte fiziksel damage, life falan geliyordu böyle prefix. Şimdi onlar gelmeyecek. Diğer modların gelme şansı biraz daha fazla olacak. Burada silahlarda artık resist modu gelemiyor. Yani tekel silah craftlıyordunuz, işte 40 fire res falan filan geliyordu. Artık resist modları direkt silahlarda gelmeyecek. Bu da yine aynı şekilde istediğiniz modların gelme şansını arttıracak. Buradaki Veiled modları biraz değiştirmişler. Amulet'te gelen işte Area Effect, Area Damage, Projectile Speed, Projectile Damage, Melee Damage, Melee Strike Range bu Amulet'te geliyordu. Artık bu eldivende gelecek. Eldivende gelen artı level'larda artık eldivende gelmeyecek. Mesela işte burada 2 level area, 2 level projectile, 2 level melee gibi şeyler artık eldivende gelemeyecek.
Bunda etkileyen bazı build'ler var bu arada. Eldivene bazen bu artı level'lı eldiven craftlıyordunuz. Artık onları craftlayamayacağız. Niyeyse onları kaldırmışlar. Eldivende artık onlar gelmeyecekmiş. Ve burada Kiraç'taki map modlarını baya baya bufflamışlar. Çoğunun cost'unu düşürtmüşler. Ya işte cost'unu arttırdılarsa daha etkili olacak şekilde bufflamışlar. Bunlar da güzelleştirmişler. Ve onun dışında da burada çok fazla bir şey yok. Yama notları da bu şekilde. Yani çoğu şeyi bufflamışlar aslında. Sadece burada birkaç tane işte Lightning Strike'dır, Frostbite'tir veya işte Fire Trap'tir. O tarz skill'leri nerflemişler. Onun dışında çoğu şeyi bufflamışlar gibi duruyor bu yama notlarında. Yani benim beklediğimi karşılayan bir yama oldu. Yeni gelen şeyler güzel duruyor. Bu lig mekaniğidir, yeni expansion mekaniğidir veya bu quality of life'lardır veya işte bu yama notlarındaki şeyler baya güzel bir lig gibi duruyor. Ben şu an daha tam ne build'le başlayacağım onlara daha tam karar vermedim ama onlar hakkında da videolar yapmaya çalışacağım. Bundan sonra da işte lig başlayıncaya kadar lig hakkında videolar gelir. Siz yamayı nasıl buldunuz, yeni ligi nasıl buldunuz? Onlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.